Şimdi çocuklar Eren'le Duru milkshake istiyorlar ama bir kutudan ben onlara veremeyeceğim için ikisini de bardağa döküyorum. Şimdi milkshake'i Eren'le Duru'ya vereceğim. Tamamdır. Sen burada bekle, tamam mı? Şimdi Eren'le Duru'ya milkshake'lerini vereceğim. Hadi gelin bakalım. Eren.
Efendim.
Bak milkshake var burada.
Anne.
Hadi gel otur, abinin yanına otur. Otur. Eren, bu senin milkshake'in. Bu da Duru'nun. Afiyet olsun. Güzel mi?
Hı.
Ne yapıyorduk Duru? Bak Duru böyle yapıyorduk. Ne yapıyorduk güzel olunca anneciğim? Evet. Afiyet olsun.
Anne, bunun tadı sanki çileğe mi benziyor, çikolataya mı?
Efendim. Neye benziyor acaba? Ben bir bakayım. Tadına bakabilir miyim Duru? Galiba çilekli bu. Çok güzel.
Bana çikolata gibi geliyor.
Lezzetli mi? Bak bir kutudan ikiniz istediniz ama ben ne yaptım? İkinize de bölüştürdüm. Çünkü paylaşmak çok güzel bir şey.
Evet.
Duru çok beğendi.
Ben de.
Afiyet olsun.
Bayağıdır içmedim.
Ama o abini...
Dolduracağım ya.
Tamam dök.
Paylaşacağım.
Aferin. Tamam.
<laughs> Paylaş.
Sen kardeşinle paylaşıyor musun Eren?
Evet.
Aferin benim oğluma. Ya çocuklar, kendi aranızda bir şeyi paylaşın. Paylaşmak çok güzel bir şey değil mi?
Evet.
Size afiyet olsun.
Bye bye.